Selamlar sevgili dostlar, hepinize iyi akşamlar diliyorum. Nasılsınız? Hepinize iyi hafta sonları dileyerek yayınımıza başlayalım. Öncelikle altın mega rally'de mi? Buna grafikler üzerinde bakacağız. Daha sonra altında olası alım yerlerini sizlerle beraber kontrol edeceğiz. E tabii ki şimdi e, kademeli alım diye bahsetmiş olduğumuz bir mevzu var. Bu hem yukarı yönlü hem aşağı yönlü olabiliyor. Fakat dokuz on önceki en son çekmiş olduğum videoda sizlere altın genelde yatayında düzeltme yaparak ilerliyor. Ama bu hafta, önümüzdeki hafta içerisinde teknik grafiklere baktığım anda bize bir alım fırsatı verecekmiş gibi gözüküyor. Onları grafiklerde inceleyeceğiz. beş altı ay önceki çekmiş olduğum videoda da biz mega rally'nin içerisinde miyiz? Yine bunun böyle izlerini e, bulmaya çalışacağız. Yine gümüşe bakacağız. Gümüş tarafında biliyorsunuz yine insanların şu anda çok fazla gümüş konuştuğu dönemde biz yedi sekiz ay önce yine çekmiş olduğumuz videoda ne demiştim? Ben artık gümüşte ucuz kaldığını düşünüyorum. Çünkü altın gümüş rasyosunda arada fark açılmıştı ve benim için de güzel giriş yerleri mevcuttu. Oralardan da zaten videolarda inceledik. Bugün de grafiklerde bize olası alım yerlerini, hani bize nereleri gösterecek, nerelere geldi, ben nerelerden girebilirim, onları anlatacağım. Videonun ne kadar uzun olup olmayacağını bilmiyorum. Yani e, zamanla alakalı bir şey söyleyemem ama videonun sizlere faydalı olması için elimden geleni yapacağım. Çünkü dokuz on günden beri video çekmiyorum ve bizim sevmiş olduğumuz sonbahar zamanları, kış zamanları geldi. Burada da videolar ağırlık, artık ağırlıklarımızı artıracağız. Hemen hemen haftada dört beş video çekmeye çalışacağım. E, dün canlı yayın yapmaya çalışırken internette sıkıntı yaşıyorum. yirmi yirmi beş günden beri e, internette problem yaşıyorum. Çözmeye çalışıyorlar. E, inşallah yakın zamanda çözerler ve videolara ağırlık kazandırırız. Ama dediğim gibi kış ayları bizim en sevdiğimiz, en e, hoşnut, böyle huzurlu olduğumuz aylardan bir tanesi. Hava serin, psikolojimiz yerinde. Ülkenin bu içinden geçmiş olduğu dönemde ekonomik krizler, işte sallantılar, şunlar bunlar, bunları bir köşeye atarak artık kendi e, finansal ve manevi dünyamıza yön vererek ilerleyeceğiz tek tek. Sevgili dostlar, şimdi ben çok laf uzatmadan hemen ne yapıyorum? Sizlere altın grafiğini açacağım. Ya mega rally'deysek? Yani altın zaten e, rallisine başladı gidiyor. Ama mega rally dediğimiz şey bize beş kat on kat yapacak bir potansiyel sahip mi? Onlara bakalım bir. Şimdi ekranımı sizinle paylaşayım. Şimdi altınımız burada. Önce ons bazında altına bakacağız. Daha sonra gram altına bakacağız. Gram altın ne alemde? Oraya bakacağız. Daha sonra da gümüşe bakacağız. Gümüşte olası senaryoları inceleyeceğiz. Bizim zaten e, dostlarımız çok iyi bilir ki bizim uzun yıllardan beri takip etmiş olduğumuz bir grafik var. Yani geçmişe yönelik bir grafik var. Acaba altın, hani mega rally'de olayı nereden çıktı bende? Çünkü yetmişli seksenli yıllarda altın bu OPEC dediğimiz ülkelerin, yani Arap ülkelerinin, petrol üretici Arap ülkelerinin İsrail-Arap Savaşı'ndan sonra batılı ülkelere u-, e, uygulamış olduğu ambargo. O zaman yine Vietnam Savaşı var. Yine petrol krizi söz konusu. Petrol fiyatları ve altında yukarı doğru acayip ivmelenme.
İşte o hippilerin olduğu dönemler biliyorsunuz. E, o dönemlerde insanlar, başka insanlar başka farklı boyutlarda gezerken işte ekonomi finans zamanları da o zaman sarsılıyordu. Ve yine şu anda zaten içinden geçmiş olduğumuz hem ülke olarak hem dünya olarak çok karmaşık dönemlerden geçiyoruz. Bu dönemleri de bizim kendi küçük birikimlerimiz, bizim kendi e, yapmış olduğumuz tasarrufları nasıl değerlendiririz bunun peşinden koşuyoruz. E, şükür ki bir şeyleri başarıyoruz. Yani e, bir şeyleri başara başara gidiyoruz. En azından ne derler, böyle yanlışa düşmüyoruz. Tabii ki yanlışlar olabilir. Onda sıkıntı yok ama en azından bir rehberimiz var. Rehberimiz nedir? İşte piyasa verileri, grafikler, gelecek olan jeopolitik verileri çok iyi takip ediyoruz ve ona göre şekillendirmeye çalışıyoruz. Zaten biliyorsunuz ben e, normal zamanlarda bile size şunu söylemiştim. Normal zamanlar derken zaten son yedi sekiz sene çok normal zamandan geçmiyoruz. Borsayla ilgilendiğiniz zaman bile portföyünüzdeki gerçek anlamda e, bir e, değerli metale yer ayırmanız gerekiyordu. Borsayla ilgilendiğimiz zamanlardan beri biliyorsunuz o halka arzların yine e, rağbet gördüğü zamanlar ne diyordum? E, buradan artırmış olduğunuz paraları işte bir gram, iki gram, üç gram altına yatırın. Bunları alın. Bu şekilde ilerleyin diye. En azından bu şekilde küçük paralar olan insanlar da kendilerine bir birikim e, yolculuğu başlatsın adına böyle öneride bulunmuştuk. Neyse şimdi önce ben size aylık bir grafik göstereceğim. Şimdi şöyle anlatayım bilmeyenler için, yeni gelenler için, yeni izleyecekler için. Şurada görmüş olduğunuz her bir mum, yani şu yeşil mesela, bu bir güne tekabül ediyor. Bunlar birer günü bize temsil ediyor. Ben bunu şimdi aylığa alacağım ve bu her bir mum bir aylığa tekabül edecek. Bize bunu gösterecek. Bakın geçmiş olduğumuz Eylül ayı altın için çok verimli bir aydı. Eylül ayı şurası. Yani iki bin yirmi beşin Eylül ayı. Bakalım iki bin yirmi dördün Eylül ayı nasılmış? Ee, Eylül. Bakın geçtiğimiz iki bin yirmi üç burası. iki bin yirmi dört Mart, Temmuz, Ağustos, Eylül. Ee, burada geçmiş olduğumuz iki bin yirmi dörtteki Eylül ayı ile burası arasında ciddi bir fark var. Çünkü artık burada bize rally sinyalleri gelmeye başlamış. Asıl rally ise bakın bu işte iki bin yirmi ile iki bin yirmi dört arasında olan yatay bölgede altının toplandığı dönemler buralar. Bakın şu yatay piyasa. Burada biliyorsunuz altını çok konuşmazlardı. Burada genelde işte pandeminin başlamasıyla beraber insanlar aman işte konut almayın, konut balondur, şu balondur, bu balondur, dolar euro fırlayacak falan filan. Dolar euro fırlayacak değil. Ona göre yatırım yapmamamız gerekiyor. Önemli olan şu içinden geçmiş olduğumuz ekonomik kriz döneminde fiziki metada kalmak, mallarda kalmak. Bu ev olabilir, arsa olabilir, altın olabilir. Çünkü eğer para bazlı, yani elinde para bulunduruyorsan, mesela şimdi faize çok koyan, mevduat faizine çok yararlanan veya para piyasası fonları değerlendiren insanlar var. Tabii onların kendi tercihidir.
Ben genelde oraya değerlendirmeler yapmıyorum. Ama ona göre fiziki varlıklarda bulunmak bize her zaman için orta ve uzun vade için enflasyondan korur. Çünkü ortada e, baktığımız zaman şu an düzelen bir dünya yok, kötüye giden bir dünya var. Şimdi neden size iki bin e, şey pardon bin dokuz yüz yetmiş seksen zamanını gösterdim? Bakın şurada altında hemen hemen yedi sekiz katlık yani bir artış var. Şurayı baz aldığımız zaman doksan dokuz dolarlardan altın burada sekiz yüz yetmiş dört dolarlara kadar gitmiş. Burada OPEC krizi, Vietnam Savaşı, İsrail-Arap Savaşı, İsrail-Arap Savaşı'ndan sonra Arap ülkelerinin batıya uygulanmış olduğu petrol krizi. Bunu sık sık bahsediyorum ki unutmayalım. Çünkü geçmişten önce bir ne yapacağız? E, referans alacağız. Daha sonra önümüze bakacağız. Daha sonra altında çok sağlam bir düzeltme geliyor. Yani o krizden sonra yetmiş dokuz, işte seksenlerin başı Mart ayı itibariyle çok sağlam bir düzeltme geliyor. Altın sekiz yüz yetmiş yedi dolardan iki yüz seksen iki dolarlara kadar düşüyor. Yani bu çok fazla bir kayıp. Şu mesafeyi ölçtüğümüz zaman e, çok büyük bir kayıba uğruyor. Bu yüzden de çok iyi şekilde biz takip ede de gitmemiz gerekiyor. Şu an için arkamıza yaslanıp rahat olabiliriz. Ama önümüzdeki dönemlerde dediğim gibi her şeyi izlememiz gerekiyor. yüzde altmış altılık bir düşüş. Yani çıkışta on kat yapıyor. Zirvesinden de yüzde altmış altı düşüyor. Yani yüz bin doların veya yüz yüz liram varsa e, bu artık işte ne oluyor? yüzde altmış yedi düşüşte işte otuz üç liralara falan düşüyor yani. yüzde altmış yedi gitmiş oluyor paranın. Buna baktık. Burada işte krizler var. Benim burada not almış olduğum yerler var. Buralara çok fazla üzerine durmadan gideceğim. Günümüze geleceğim. Burayı göstereyim ki hani söyleyeceğim rakamlar size astronomik gelmemesi açısından. Yani önümüzde bir rally var ve bu rally'nin içerisindeyiz zaten. Biliyorsunuz uzun dönemden beri bizler kendi birikimlerimizi korumamız için fiziki altınlarda yer almaya başladık. Kendimizi o taraflara yönlendirmeye başladık. Onun dışında yine altını bozdurup gayrimenkul alanlar var, iş kuranlar var, işte ticari bir işletme alanlar var. Yani dükkan bazında söylüyorum. O yüzden yatırılmış para yatırılmıştır. İşte geçen en son yapmış olduğumuz canlı yayında bir dostumuz dedi ki ev aldım pişman. Pişman olmayın hiçbir şekilde. Çünkü bunlar dengelidir. Bazen altın önde gider, konut bir yerde kalır. Bazen konut çok fazla gider, altın daha sonra geride kalır. Ama onlar rövanşını tamamlarlar. Yani bu fiziki ürünler genelde rövanşlarını alırlar. Çünkü pandemide baktığımız zaman pandemide ilk başta pandeminin korkusuyla beraber insanlar da altına doğru bir yöneliş, daha sonra finansal piyasalarda borsalar rally, işte kriptolarda rally, daha sonra insanlar ne oldu? Aldandılar orada, kriptolarda kaldılar, borsalarda kaldılar. Arada ben karımı alayım çıkıp demeyip bunlar daha da gidecek diye beklediler ama o sırada işte altın aslında iki bin yirmi üçün başı itibariyle yukarı doğru inanılmaz bir rally başlattı ve bunu da hala sürdürüyor. Şimdi geldik aylık grafiklerde burada çok bariz bir şekilde şurada bir artık aylık bazda uzun vadeli hiçbir sıkıntı olmadan rally'nin başladığı gözüküyor. Ve ben burada şunu görüyorum. Artık aşırı satım yerlerinde altın, kısa vadeli olarak söylüyorum. Daha sonra bunu aça aça gideceğiz. Şu anda e, sadece bunu bilin. Burada aşırı satım yerinde aylık bazlı.
Düzeltme yapmasını o yüzden bekliyorum zaten. Şimdi yine haftalığa alalım. Haftalığa baktığımız zaman da burada net anlaşılabilsin diye. Çünkü birazdan gram altına geleceğiz ve gümüşe geleceğiz. Onlar hedeflerine doğru ilerliyor. Haftalığa baktığımızda ise burada yedi haftadan beri bakın bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi haftadan beri yükselen bir altın. sekizinci ve dokuzuncu haftalarda genelde dikkat, on birinci haftaya kadar yolu var ama sekizinci dokuzuncu haftaya çok dikkat etmemiz gerekiyor. Bakın bunu unutmayın. sekizinci ve dokuzuncu haftada neden dikkat etmemiz gerekiyor? Elimizdeki altını satın diye değil. Yani yeni girişler aramamız için yani. Yeni girişler çünkü düzeltme yapacak. Şu anda üç bin sekiz yüz seksen altı dolara gelmiş bir altın ben yüzde onluk düzeltme yapması demek ne yapar? üç yüz seksen dolarlık. İşte üç bin beş yüz lira geldiği zaman yeme yanından yat gibi bir durum oluşmuş olacak. Ki oralara gelir mi bilmiyorum. İmkansız gibi gözüküyor şu anda ama imkansız diye bir şey yok. İmkansız dediğimiz her şey başımıza gelebilir. Bu yüzden de e, orta veya uzun vadeli bir sıkıntımız yok şu anda. Fakat dediğim gibi buralarda artık negatif uyumsuzluk olayları kalktı. R S I'de alt tarafa baktığımız zaman bize bu osilatörler neyi gösteriyor? Bize burada gücü var mı? Gücü kaldı mı? Hani bodybuilding'e gidersin, böyle bir şek yaparsın kendine, işte protein tozu veya B C A alırsın. Ona <laughs> burada artık o gücü sağlayacak protein tozu kalmamıştı önceden. Fakat şu anda o farkı kapattı çünkü yatayda düzeltme yapa yapa gidiyor. Daha önceki düzeltmesini burada yaptı, şimdi düzeltmesini burada yaptı. Şimdi biliyorsunuz bu işte Trump'ın e, Hamas'ın işte kabul etmesiyle beraber bir şartla kabul etmesiyle beraber bu barış planını pazartesi küçük küçük geri çekilmeler görürüz. Ola ki gelecek önümüzdeki hafta çok iyi haber akışları oldu ve iyi haber akışlarıyla beraber borsalar coşmaya başladı ve altında bir geri çekilmeler gördük. İşte o zaman benim gibi bekleyen bir insan için benim alacağım noktaları gelmiş demektir. Çünkü giderken de mesela kademe alım dediğimiz olay buralarda ekleyebilirdik. Neden? Çünkü zaten çok önceden eğer altına bir yatırım yapmış isen, önceden bir birikim yapıyorsan, yapıyor isen buralarda kademeli alım zaten sana zarar vermeyecek. Çünkü senin zaten maliyetin çok düşük olacak. Düşerken de yine aynı şekilde e, geri çekilmelerinde altını aldığın zaman sana zaten bir e, etki etmiyor. Çünkü sen zaten önceden biriktirmeye başlamış ama yeni girenler daha önce altına bakmamışlar. Son zamanlarda çok fazla olmaya başladı. Onlar burada altının geri çekilmesinde işte üzülmeye başlıyorlar. Benim için ilk gelmesi beklediğim yer e, şurada bir üç bin yedi yüz doksan altı üç bin sekiz yüz dolarlar, daha sonrasında üç bin yedi yüz yedi dolarlar var. Buralar geri çekilmeler alım fırsatı doğuracaktır diye düşünüyorum. Onun dışında yine gram altına baktığımız zaman gram altında da şimdi aşırı şişmeler mevcut. Yani grafikler bize, çünkü böyle giden grafikler, bakın şu şekilde giden grafikler bize iyi bir şeyler anlatmıyor. Çünkü düzelttiği zaman, kısa vadeli düşünüyorum, düzelttiği zaman daha böyle gönlümüz rahat şekilde altın alımlarımızı yaparız. Bunu bu arada yeni girecekler için söylüyorum. Yukarı olarak kademeli alım, daha önceden altın yatırımı yapanlar, yani kesesini altın ile doldurmuş olanlar için zaten tepeden de alsa bir sıkıntı olmayacak. Burada yüklü alımlardan bahsetmiyorum. Kademeli alımlardan bahsediyorum. Yüklü alım yapacaklar için ise aşağıya sarkmalar için zaman kollamaları gerekiyor. O yüzden açacaksınız, bakacaksınız televizyonlarda altın düştü, altın kaybı yüzde üç, altının kaybı yüzde beş dediği anda işte o zaman bu alım sinyalidir. Olayı anlayabilenler için.
Yine buralarda dediğim gibi kısa vade olarak baktığımız zaman üç, beş bin, beş bin kırk iki T L'ler gram altında alım yerleri. Yine belki buralar çekin beş bin yüzler, beş bin kırk ikiler. Bir baktık gerçekten iyi bir düzeltme geldi. dört bin sekiz yüzler iyi bir düzeltme geldi. Buralar hep bizim için alım yerleri olacaktır. Ve bizim e, gümüşümüz ise e, elli dolarlar yolculuğa baktığında şöyle bizim geniş bir grafiğimiz var. Gümüşte bizim hedefimiz çok farklı. Biz piyasadan biraz farklı yorumluyoruz bazı şeyleri. E, ekonomist olmamıza rağmen ama bizim de kendimize göre bir stratejimiz var. Neden? Biz şu çanağın kapanmasını bekliyoruz. Kanağın çapanmasına işte iki buçuk dolarlık bir mevzu kaldı. iki buçuk dolardan sonra gümüşte bir do- düzeltme bekliyorum. kırk dokuz nokta yetmiş yedi dolardan bir düzeltme bekliyorum. Düzeltme derken belki bu yüzde birlik, yüzde ikilik, yüzde üçlük bir düzeltme olur. Daha sonra şuraya bir işte bir şurada eğer biz buna fincan dersek burada bir kulp yapacak. Kulpu yapması için de burada bir zaman harcayacak. Bundan sonraki hedefi ise altın elli dolara geldi. Düzeltmesini yaptı. Orta vade, uzun vade seksen beş dolarlık gümüşte bir artık bir hedefimizi bekleyeceğiz. Neden? Çünkü daha önce yapılan zirveler var. Değerli metaller artık bir ralliye başladı. Yukarı doğru gidiyor. Paladyum, gümüş hepsi bir anda yukarı gitmeye başladı. Neredeydi bizim bakalım? Ee, burada altın gümüş rasyosu duruyor. Şuraya bakalım. Bizim paladyum baktığımız zaman gerilere geldi. Burada rally yaptı. Şimdi paladyum da buradan dipten yukarı doğru hareketlenmeye başladı. G M S T R var burada. Sizin hisse senedi alabileceğiniz bir e, işte ne derler? E, gümüş. Gümüş fonu var. Bunları da alabilirsiniz. Yani olayda baktığımız zaman eğer altın mega rally'deyse ki görüntü onu gösteriyor bize. Altın bir mega rally'de yoluna devam ediyor. Başlangıcı da şuradan görebiliriz. Bakın asıl olayın dinlenmesi, hat safhası, birikim, gücü toplama, burada benzini doldurayım, burada yakıtımı doldurayım, jet gazımı koyayım, daha sonra yukarı gidelim dediği nokta şu bölge. Yani şuradan geçirmiş olduğu dört yıllık bir bölge. iki bin yirmi ikinin Ekim ayından işte iki bin yirmi üç Nisan Mayıs bu bölgelerde e, ben çok iyi hatırlıyorum alım yapmaya başlamıştım. Daha önce de aldım sattım fakat bu bölgelerde artık alım yapmaya başlamıştım. Çünkü şu kalenin yukarı doğru kırılmasını bekliyordum ve bundan sonra yukarı doğru hareketlenmeye başladı sevgili dostlar. Bu da bize iyi bir görüntü sağlıyor çünkü burada da ilk başta gideceği yerler dört bin altı yüz dolarlar. Şu filama hedefi dört bin altı yüz dolardan sonra bir düzeltme yapılır ama önümüzdeki hafta dikkat, alım yapacaklar için ben olası bir küçük bir düzeltme, yüzde üçlük, yüzde beşlik bir düzeltme bekliyorum. Olursa işte ne mutlu yeni alacak kişilere. Doğru değil mi? Ne mutlu yeni alacak kişilere. Yunan keza dünyada işte bazı işler karışıyor biliyorsunuz. Gazze'de işte insanlar katledilirken Avrupa'ya baktığımız zaman bütün Avrupa'da hani o bizim e, işte yavur yavur dediğimiz halkların çoğu e, Gazze için protestolarda. Yani demek ki bu işin dini dili ırkı yok. Bunun insanlıkla alakası var. İtalya'da işçiler limanları kapattı. İspanya'da, Almanya'da, İngiltere'de, İrlanda'da, İskoçya'da, Fransa'da görebilmiş olduğunuz bütün Avrupa ülkelerinde protestolar inanılmaz şekilde devam ediyor. Amerika Birleşik Devletleri'nde Görebileceğiniz her yerde e, bu işler devam ediyor. Baktığımız zaman Müslüman coğrafyada herhangi bir ses çıkmıyor sevgili dostlar. Bu da zaten bize çok büyük bir çelişkiyi gösterir durumda. Ama bunun uzun vadede şöyle bir görüntüsü olacak. Artık e, o şu anda katliam, soykırım yapan devletin uzun yıllardan beri arkasına sığınmış olduğu o soykırım meselesi artık e, bir e, ne derler ona? Çünkü seksen senelik bir propaganda var. Filmler çekildi Hollywood'larda. O dönemleri anlatan filmler çekildi. Asıl film şu anda bu dijital dünyanın öne atıldığı zaman da çekilmeye başladı ve insanlara e, bir e, ne derler ona? Bir e, arşiv yarattı beyinlerinde. Yani bir hafıza oluştu artık burada. Şu anda burada on üç, on dört, on beş, on yaşındaki, yirmi yaşındaki insanlar şu anda Gazze'de yapılan duraylı insanlar, duyarlı insanlardan bahsediyorum. Bunu unutmayacaklar. Bunu unutmayacaklar ve bunu ileride her zaman için o şu anda o soykırım yapan insanın e, yanına kalmayacak. Altına baktık. Şimdi enflasyon düşündüğünüzden çok daha karmaşık bir durumda şu anda. Eğer bir ev sattıysanız, bir araba sattıysanız, elinize bir para alma imkanı gördüyseniz zaten nasıl bir durumla karşı karşıya olduğumuzu anlayabilirsiniz. Çünkü bu kadar büyüklükte bir koşanla karşı karşıya geliyorsunuz. O yüzden de bizi en iyi koruyucu nedir? Ee, madde biliyorsunuz zaten, size çok fazla konuşmanın bir anlamı yok. Önümüzdeki hafta bir böyle canlı yayın yapmayı deneyeceğim ama canlı yayınsız gidelim bence şu internet düzelinceye kadar. Canlı yayınsız gidelim. Ee, umarım ki önümüzdeki hafta şu interneti düzeltirsem canlı yayında, çünkü sohbet de güzel oluyor. Bugünlük bu kadar olsun. Kendinize iyi bakın. Görüşmek dileğiyle sevgili dostlar. Hoşça kalın.